Kötüydü en son. Tatildeydik. Adama geçmiş olsuna da gidemedik. Korona olduysa bir geçmiş olsuna gideyim diyecektim.
Sensizlik benim yanımdan bedeli.
Nesin, Nesin?
Sanki boş basıyor, çıkan sese bak.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
4 Aralık'ta yapılana geçti.
Devam.
Flash atıyorum arkadan. Şatkan'a vurar vurmaz kapıya, tamam mı? Şatkan. Lan oraya değil, girişine girişine.
Ne oluyor amına koyayım? Yok mu oğlum?
Oğlum
kanka bu nasıl operasyon amına koyayım?
Abi ama şatkanla gireceğiz direkt kapını ya da şeyle girmemiz lazım.
Kanka onu s**ti kapını da.
Attım flash.
Lan oğlum kimse yok içeride, niye flash atıyorsun?
Attım bir tane daha attım flash. Geri geri devam et, devam et, devam et.
Biri geldi, adam var, adam var.
İndir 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 indir. Ya get on the get on.
Göremiyorum.
Lan C4 alıyorsun.
Osman'ın bomba.
Ananı sikeyim attı.
Amına koyayım kanka.
Ne
Saat 12'ye 5 kalıyor önünde.
Abi hata.
Elinde shotgun'ı var. Çok tehlikeli. İsterseniz direkt öldüreyim.
12'ye 5 kala diyor ya.
Başka var mı?
Öldü. Aç.
Öldü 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 kanka.
Ya ben bu yayı nasıl kaçırırım ya?
Gel ya, öldü amına. Patlatıyorum bir, patlatıyorum iki. Ferit ölebilirsin ama neyse hadi bakalım.
Flash!
Adam flash attı, adam flash attı.
Gitti kapı.
Bakıyorum. Adam var.
At bir tane daha.
İki kişi silahlı. Biri tam karşımızda, biri tam karşımızda yakın.
Körler, körler.
Oğlum karşı değil mi?
Adamı niye vurdunuz lan?
Oğlum aynı odaya niye operasyon yapıyoruz ya biz?
Bu İnternet Kafe Simülatör 2 mi?
Evet.
Evet.
Bu ne, bu ne?
Ne bileyim abi.
Adam dükkanın içinden geçti. Klavyeyi aldı gitti. Allah kahretmesin.
Gidiyorum Duman abi nereye gidersin?
Bir şey oluyor.
Allah Allah.
Oğlum artık korkmuyorum lan Sercan.
Sana bir şey mimik oynamıyorum.
Abladan korkmuyorum neden?
Çünkü daha korkunç şeyler gördük jrokez.
Evet.
Artık alıştık yani.
Yalnızlığı gördük değil mi Sercan?
Ya.
Daha korkunç yalnızlığı. O yüzden korkmuyoruz.
Şu aşağı inmemiz lazım.
Gel gel Nesrin, indik aşağı buradan.
Bu ne ya? Oğlum bu ne? Kadın çıktı, altıma sıçırttım.
Baba o kadın bana da çıktı.
Kadın bana da çıktı.
Ama bir yakışıklıydı bu arada kadın.
Sizi kaldıramıyor muyum ben? Aha lan Karamal. Ha Secret, bu sen misin?
Duvara girdim abi.
Çağrı solda da ben varım. <laughs> Beni bari kaldır.
Harbiden korktum.
Baba siz nasıl bir günah işlediniz de sizi bu noktaya geldi oyun ya?
Niye?
Ne yaptınız oğlum siz? Şirk mi koştunuz? Ne oldu ya? Nasıl bir çarpılma yaşadınız oğlum siz 10 dakikada? Ya sen duvar mı oldun? Ne oldun ya? Ne yaptın amına koyayım? D'ye A'ya sert mi bastın? Ne yaptın? Nasıl girdin oraya ya?
Gitti gitti.
Sercan devam et. Sercan yaratığın geldiği yerden git. Sercan yaratığın geldiği yerden git. Biz de iyi oynuyoruz abi oyunu değil mi?
Orospu
Bak haç bulmamız lazım abi işte yazıyor ya solda. <laughs> Hadi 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 beni duy, beni gör, beni. Baba ben korkunca neden Rain Man şarkıları söylüyorum? Kafayı yiyeceğim. Bu uyumu bir atamadım ya. Ben korkunca Rain Man şarkısı giriyorum direkt ya. Sercan'ın tipi kes. Allah beni banka gibi soy. Ananı s**erim bana kız beni. Ne diyor? Bodrum'a git, ayini başlat. Bodrum'a git, Bodrum'a git, Bodrum'a git, Bodrum'a git. Götüme gir, götüme. Aynen. Kanka burada tek attı ya. Burada tek attı ya. Abi Bodrum'a girip ayini başlatsak bitiyordu oyun Sercan ya.
Ama bitirdik ki bundan sonra hemen girip.
Hayır bitirmedik ki.
Hayır sonra bir daha girdik.
Hayır aptal, biz hatırla kapıdan çıktık, oyunu kaybettik, bir daha girdik, sonra Bodrum kapısını açamadan oyun bitti.
Mumları topladık. Aa doğru.
Hepimize tek attı abla.
Sonra da jrokez ben bu oyunu bitirmiş sayarım dedi, kapattı oyunu.
Bitirmiş sayarım. Bitirdik.
Hayır yeni güncelleme geldi, onu da oynayacağız.
Berke sen neredesin amına koyayım ya burada?
Nasıl neredeyim?
Burası neresi?
Nereye bakıyorsun sen?
Bu nasıl bir metaverse amına koyayım ya?
Niye sen taraya bakıyorsun amına koyayım?
Kanka arkadaki metaverse evreni, yeni aldım arsa orası. Yavaş yavaş değerleniyor.
Bu arsa senin mi bro?
Tabi tabi tabi.
Salak print screen yaparsam ne yapabileceksin?
Beni de alacaksın.
Benimki de benim arsam.
Amına kodumunu heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Aga be. Ah be.
Seyircilerimiz %84 oranıyla C şıkkı demişler. Siz ne dersiniz?
C son kararım.
Tebeşir... C tükenmez kalem.
Zort.
Son kararım.
Ne oldu lan? Geliyor. Süre mi bitti?
Süresi bitti.
Geliyormuş. Koş amık balı koş amık ya salak ya.
Oha oha.
Oo, çok kritik.
Oha Nesrin.
Anne özür dilerim anne ya. Hep bu Twitch'ten sinirlendim oyunlara, ağzım bozdulmuş. AQ diyecektim, yanlış oldu.
Evet bu ön ya. Telefonun kamerası da ters oluyor işte. Gerçekten ben niye bunu böyle...
Abi öpüşsenize çok yakışıyorsunuz. Saniyede çok tatlı.
Ah be. Ah lan.
En sevdiğim ne biliyor musunuz mu? En sevdiğim Necla yalanı şu. Necla sen sürekli ne söylüyorsun, benim sinirimi bozuyorsun. Necla da bir şey oldu, tık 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 oldu. Necla gel buraya. Necla! Geldim dur. Dur bir yerlerim şişmişti de. <laughs> Necla sen sürekli neyi söylüyorsun ve ben ya s**tir git diyorum. Ya şimdi sonra bu konuda chat benim yanımda olacak eminim. Anlat, anlat. Ben böyle bazen kendime bakıyorum her zamanki gibi. Evet sade de gel. Ben diyorum ki bunu kendim için yapıyorum. Kendim için. Ben de diyorum ki ya s**tir git. Bak Soner lafımı kesme, saygısızlık etme. Bak diyorum ki böyle bir şey yok. Bak ben buna sinirleniyorum. Ya şimdi ben kendimi iyi hissettiğim için yapıyorum bunları. Niye Instagram'a atıyorsun o zaman? Kendine yap. Ya şimdi insanlar da ona bir alev atınca fena da olmuyor ama yani. Demek ki kendin için yapmıyorsun a**ına kodum. Ama bu
Arkadaşlar Soner abiyi kaybettik. <laughs> Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Soner abimi kaybettik. Hadi bakalım. Akıl sağlığı yok. Gitti Soner abimin de akıl sağlığı gidik.
Bunda utanılacak bir şey yok. Bu insanın Doğasında.
Gitti.
Hareket etme kabiliyetinizi, hızınızı %11 düşürüyor. Dönme hızı eksi 17. Evet. Zaten olay.
Eksi 11 %11 hareket etme kabiliyetin hızınızı %11'e düşürür, dönmez eksi 17 ile ilgili hiçbir şey bulamadım.
Evet. VS ile bacağına mı sıkayım diyor. Ya bizim amacımız o kaskı kurtarmak. Sen siktin anasını. Bir anlamı kalmadı.
Buna nasıl karşılık verebileceğimi bilmiyorum.
Bu Siri'yi sikeceğim artık ben.
Harçlıklarını falan biriktirip bir şey yapıp satın alabiliyorsun.
Oy!
Oy.
Oy!
Sami nerede yaşıyor? Aksar. Işıklar yaklaşık kırmızı mavi ananı s**eyim Sami, evet.
Ben ondan sonra bu orospu çocuğuna ben küfür ettiğimde bu orospu çocuğuna birader küfür etme, annem izliyor, o izliyor, bu izliyor. Ananı s**eyim senin ya Burak.
Oy,
Anneni s**eyim, ananı da tekrar çatır çatır s**eyim hepsini.
Ne oldu ki ne?
Her şey çok kötü gidiyor şu an. Tansiyonum yükseliyor. Çabuk pompalamam lazım.
Yedi bırak kendini yedi. Manyak mıdır nedir ya?
Ah.
Aa dur lan, sponsorlu yayın değil, şeyi izleyecektik. Ahmet Flix 2 idi değil mi?
Evet doğru.
İzleyebiliyoruz değil mi Ahmet Flix'i?
Yani bir şey yok bu seferkinde.
Ya bir kağıdı sikiyor o kadar.
Video silinmiş.
Bir şey yok diyen Berke mi?
Oğlum ya Ahmet Flix 2'de bir şey var mıydı?
Kanka video silinmiş.
Ahmet...
Nasıl bir şey yok? YouTube'dan video silinmiş amına koyayım.
Amına koyayım. Bunun bir üstü bazaya kerkinmek.
Oğlum Sercan ya orası.
Kanka dur dur, video silinmiş, ben girmem bro.
Çok suratıma patladı.
Gitme gitme gitme, bomba attım.
Dolduruyorum.
İyi uykular.
Ana! Ulan bıçağı elime geldi ya.
Oğlum adam durumu kırdı ki ya.
Ya bu tip ne kanka, bu tip ne Allah aşkına, bu tip ne ya? Baktım şeyi de maçları da takım elbiseyle sunuyor ya amına koyayım.
Bizimki oraya.
Adam drone'u çarptı ki amına koyayım.
Siktir git, sesi böyle değil, amını sikerim ha seni şimdi.
Adam drone'u çarptı amına koyayım.
Yani ay oldu öldüğüm yerde.
Spike B'de düştü.
Ne gülüyorsun Efes? Efes ne gülüyorsun? Efes.
Komikli Twitch anları amına koyayım.
Spike B'de düştü.
Ben dayım gelişir bro. Gayet gelişir abi.
Lan. Ya. Neyse en azından bir dakika, hayır. Ama taktik güzeldi.
Bu zamana kadar arkamda duran kitleme çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız abi. Varlığınız her zaman daim olsun. Seviyorum sizleri. Buradan belki günün birinde 200 bin takipçisi olacak Ebo'ya bir sözüm var. Ona bir söz söylemek istiyorum buradan. Eğer ki değişirsen, eğer ki dünkü samimiyetin gibi yayın
Ebo 200 bin oldu mu? <laughs> Ban yemeden önce.
<laughs> Hayır. Yok.
Ertelendi.
100K bile değil ya benim bildiğim.
Açmazsan bu camiadan siktir olup gitmeni istiyorum senden. Eğer ki şerefli bir şekilde yolunda yürümediysen Allah senin bir kere daha belanı versin Ebo. Eğer ki yolunda yürüdüğün arkadaşlarından yolunu ayırırsan Allah senin bir kere daha belanı versin.
Helal olsun ulan.
Zor.
İstediğim kadar takipçim olur. Kimseye de sorgu sual vermek zorunda da değilim. Sikimde de değil. Umurumda değil. 100.000 takipçi olduktan oldu.
Hasta amına koyayım.
Adam mı olduk? Bir bok olmadık. Bir siki değiştirmedi. Hiçbir şey de değiştirmeyecek. Buradaki adamlar yine makara muhabbette. Buradakiler yine taşacaklar, yine gırgırda. Bir şey değiştirmeyecek. Ben o zaman yayına devam edeyim.
Hasta ruhlu Ebo, hasta ruhlu.
Teşekkür ederim hepinize. Allah hepinizden razı olsun. Şifacı. Zor dedim.
<laughs>
100.000 kişi takip etti. <laughs>
Güzel. Devam. Tabi. Tabi.
Yanılgı. Yanılgı.
Takırtı.
Ya.
Kalorifer.
Nılgı. Aynen. Ya. Ya. Nılgı. Ya.